Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kaydımı da yine kayıt cihazıyla yapacağım. Görüntülerin üzerine oturtacağım şekilde düzenledim. Zaman zaman kayıt yaptığım bölgede rüzgar olduğu için hafif uğultu gelebilir. Kusura bakmayın şimdiden. Konu olarak şöyle belirledim. Korona sürecinde oturup hepimiz evlerimizde biraz düşünme fırsatı buluyoruz. Hayatımızın geleceğiyle ilgili nasıl değişiklikler olacak? Koronadan sonra her şey bir anda eski haline dönebilecek mi? Kendimizi bundan sonraki dünyada güvende hissedecek miyiz? Korona bittikten sonra başka salgınlar, virüsler, hastalıklar da olma olasılığı var mı? Bunlar üzerinde yazılmış, çizilmiş bir sürü komplo teorileri var. Eğer bu komplo teorilerinde bir gerçeklik payı varsa yeni komplolar düzenlenebilir mi insanlık adına? Dünya nüfusunun hızla arttığı bu dönemde dünyanın imkanlarını, kaynaklarını hızla tüketiyor olmamız birilerini rahatsız ediyor olabilir mi? Haklı ya da haksız şekilde. Bu sebeple de insanlık nüfusunu azaltmak adına adımlar atıyor olabilirler mi? Bu virüs salgınları bununla ilgili olabilir mi? Bu başlıklar üzerinde etrafında öyle doğaçlama konuşmak istiyorum. Aslına bakarsanız bu komplo teorilerinin doğruluğu, yanlışlığını değerlendirmekten öte bundan sonraki hayatın nasıl olacağı konusunun üzerine biraz kafa yormak daha mantıklı bence. Ne kadar konuşursak konuşalım bunların komplo olduğunu öğrenemeyeceğiz. Ama görünen o ki ister bilinçli, ister kendiliğinden böyle salgınlar, hastalıklar, virüsler olma olasılığı bundan sonra var. Hal böyle olunca biz de bunlarla yaşamaya, bunların etkilerine maruz kaldıkça bunlarla başa çıkmaya alışmak zorundayız gibi geliyor. Şimdi düşününce bundan sonra ne olur? Bir kere insanlar daha temkinli olur. Bu sosyal mesafe dediğimiz şey hayatımızın tüm alanlarına yayılır gibi geliyor. Bitti diyelim, korona azaldı. Hani aşısı bulunmadı da tedavi yöntemleri biraz daha bulundu. Biraz daha işte kanıksadık, alıştık diyelim. Sokağa çıkma yasakları sonlandı. Karantina önlemleri birazcık daha gereksiz hale gelmeye başladı. Uçuşlar açıldı. İş yerleri açılmaya başladı. Böyle bir durumda gönül rahatlığıyla hepimiz böyle koşa koşa yine eski halimize dönecek miyiz? Ben sanmıyorum. Yani bir süre hepimiz sosyal mesafemizi korumaya devam edeceğiz. Belki bu süre bayağı uzun olacak. Yani İngiltere'de bahsedilen 2022'de bile hala sosyal mesafenin korunması konusunda önlemler alınmaya devam edileceği yönünde açıklamalar var. Hal böyle olunca hayatın akışı da buna göre düzenlenmek zorunda kalacak. Mesela sosyal mesafenin korunması, kim hasta kim değil etrafınızdakileri gözlemlenmesi, herkes birbirine şüpheyle bakacak. Aynı şu anda olduğu gibi, yani ben şu anda konuştuğum sırada kimse yanımdan geçmesin diye açık bir alana geçtim. Etrafımdaki insanları gözlemliyorum. Ne yapıyorlar? Ve görüyorum ki herkes böyle. Birbirine yakın olan insan yok. Şu anda bez bir tabelada İşte sosyal mesafeyi sembolize eden bir tabela koymuşlar. Üzerine de demişler ki insanlarla aranızı bu tabela kadar yapın diye. Şimdi herkes de buna dikkat ediyor. Bundan sonra da böyle olacak. Bunu sağlamak manuel olarak insanların inisiyatifiyle olduğu zaman biraz sıkıntı olabilir belki. Bununla ilgili ben ileride çeşitli uygulamalar olacağını düşünüyorum. Yani aplikasyonlar üzerinden. Şimdi belki üzerinde çalışılıyor, İngiltere çalışıyor diye biliyorum. Pozitif çıkan korona teşhisleri pozitif çıkan veya bir dönem pozitif olan kişilerin cep telefonlarında böyle olduklarını yayan sinyaller olacakmış. Yanlarından, yakınlarından geçen diğer kişiler, yine cep telefonu sahipleri, cep telefonlarından uyarılacaklar. Nasıl uyarılacaklar? Diyecekler ki şu doğrultuda daha önceden veya şu anda virüsü kapmış, pozitif testleri sonuçlanmış birisi sana yaklaşıyor. Ona göre önlemini al. İngiltere bunun üzerine çalışıldığını söyledi. Yani bence çok zor bir uygulama değil. Yani hastaneler tedavi ettikleri veya test yaptıkları, işte git evde istirahat yap dedikleri kişileri kayıt altına alıp cep telefonlarını yapacaklar. Cep telefonları sisteme girecek. Onlar istesin istemesin GSM operatörleri aracılığıyla onların cep telefonundan bir sinyal yayılacak. Şimdi bu birinci aşama. Bundan sonra bu sadece Covid-19 veya bu hastalık virüs için değil. Yani başka şeyler için de düşünün. Yeni bir uygulama daha çıkıyor. Atıyorum X hastalığı çıktı bundan sonra. Ölümcül ya da değil, her neyse. O kişiler üzerinde de böyle bir sinyal yayma söz konusu olabilecek. Yani sağlık merkezlerinde yapılan test sonucu adamın testi pozitif çıktı. Cep telefonunu oradaki görevliler alacak. Kişinin isteğinden bağımsız olarak onun cep telefonu lokasyonunu yayan bir sinyal yayacak. Şimdi bu işte etik değerleri ortaya çıkartıyor. Kişilerin özgürlükleri konusunu gündeme getiriyor. Bu zamana kadar hep savunmuşumdur. Yani cep telefonuyla kişilerin isteği haricinde konumlarının belirlenmesi, işte fotoğraflarının, kişisel bilgilerinin paylaşılması konusu her zaman eleştirildiğim konulardan birisidir. Ama ilk kez böyle bir virüsten sonra düşündük ki, gördük ki bazı durumlarda bunun gerekli olabileceği ortada. Yani şimdi buna benzer bir şeyi Türkiye'de de yapıyorlar diye duydum. Diyorlar ki işte 65 yaş üzerinde ve 20 yaş altındaki kişilerin eğer cep telefonları varsa zaten sisteme kayıtlı cep telefonları, konumları mevcut ikametgahlarının dışına çıktığı anda, yani sokağa çıkma yasağına uymadıkları anda cep telefonlarına sinyal gelerek uyarılacak. Yani şu demek, aslında gözaltındalar yani. Bu durumda sokağa çıkma yasağı durumunda bu gözaltının kontrolü açısından bu teknolojisi iyi gibi görünüyor. Ama öte yandan kişilerin kişisel hakları, özgürlükleri açısından da etikliği tartışılır bir konu. Bunu nasıl giderilebilir?
Bence giderilebilir. İnsanlığın geleceğiyle ilgili bir sıkıntı söz konusuysa bu konuda teknolojinin kullanılması bir şekilde çözülebilir diyorum. Yani bu veriler başka bir amaçla kullanılamaz olsun. Gelecek şöyle şekillenecek. Şimdi bizim mesela kullandığımız cep telefonumuzdaki aplikasyonlardan neler var? İşte yemek söyleyeceksek yemek söyleyeceğimiz bir aplikasyon var ya da birkaç tane. İngiltere'de olduğumuz için söylüyorum. Türkiye'de yasaklandı da. Uber gibi taksi çağıracağınız zaman onların çağıracağı aplikasyonlar var. Ne bileyim, bir ürün satın alacaksınız. Marketplace'ler var. Yani kişilerin ellerindeki ürünleri sattıkları uygulamalar da var. Veya genel olarak ürünlerin satıldığı Amazon gibi, eBay gibi, Türkiye'de sahibinden gibi, gitti gidiyor gibi, hepsi burada gibi siteler var, aplikasyonlar var. Bunların üzerinden de aradığınız ürünleri bulabiliyorsunuz. Özetlersek yiyeceğiniz yemeği bulabiliyorsunuz. Lokasyon belli, adres belli. Alacağınız ürünü bulabiliyorsunuz. Adres belli, lokasyon belli. Satacağınız ürünü satabiliyorsunuz, lokasyonunuzu belirterek. Gideceğiniz yönünü seçebiliyorsunuz haritalardan. O yöndeki trafiği gözlemleyebiliyorsunuz. Belli. Bunların hepsinin haritası var. Yani aslında dünya üzerinde veya bölgesel olarak da söylenebilir. Haritalar üzerinde ihtiyacınız olan şeyler haritaya yerleştirilmiş durumda. Marketler diyorsunuz haritalara. Marketler çıkıyor karşınıza. Ne bileyim, yemek sepetine diyorsunuz ki lokantalar, bulunduğum yere yakın lokantalar diyorsunuz. Bütün lokantalar çıkıyor. Siparişinizi veriyorsunuz. Yani harita üzerinde herkes her şeyi işaretliyor. Her şeyin haritası var. Trafik haritası var. Yani nerede sıkışık, neresi şu anda az sıkışık, oradan mı gitsem, buradan mı gitsem hepsini seçebiliyorsunuz. İşte tam da bu noktada benim söylediğim deminki aplikasyonlar yeni bir harita yöntemini çıkartıyor. Hastalık haritası. Yani insanlar cep telefonlarında doğru verilerle işaretlenmişlerse, mesela şu gün telefonu olan herkese test yapılma imkanı olmuş olsa, şu anda bulunduğumuz yerde kaç tane Covid hastası olduğunu bileceğim. Ne kadar yakınlıkta bana en yakın olanı, uzak mı durmalıyım, yakın mı durmalıyım? Kişi olarak bilmesem bile o noktada bir Covid tehlikesi olduğunu algılayabileceğim. Bu mümkün mü? Bilgi girilirse mümkün. Yapılmalı mı? Vallahi şu anda olsun isterim. Yani ben şu anda neden böyle kaçıyorum insanlardan? Ya da hepimiz öyle. Neden kaçıyoruz? Covid olma olasılıkları olduğundan. Bilinmez olacağına bilindik olsa. Mesela şöyle desem, bugün parka gidelim, orada hiç Covid'li vaka yokmuş, biraz nefes alalım. Biz de zaten sisteme kayıtlıyız. Biz de Covid'li vaka değiliz. Dolayısıyla parkta yeni bir tehlike yaratmadan rahat rahat gezeceğiz.
Oldu mu? Oldu. Bu yürür gider. Yani sadece Covid olarak düşünmemek lazım bunu. Başka türlü hastalıklar da olabilir. Her türlü hastalıkla ilgili insanların takibi konusunda bu sinyaller yani gerçekten senaryo gibi, yani bir film senaryosu gibi Hollywood'da olsa yapılır. Buna benzer filmler seyretmişsinizdir. Kanserli hastaların bir haritası olur. Egzaması olan hastaların bir senaryosu olur. Değiştiriyorum, hasta olmak zorunda değil. 0 RH pozitif olan kan grubu olan kişilerin bir haritası olur. Veya da yine değiştiriyorum. Olduya bulundu tedavisi, bu Türkiye'de kullanılmaya başlanan plazma dedikleri iyileşmiş korona hastalarının kanlarından alınan plazmayla iyileşmemiş hastaların tedavi edilmesi yöntemi. Haritanızı açtınız, hastanız var, plazma ihtiyacınız var, iyileşmiş korona hastalarını çevrede görüyorsunuz. Orada bir anons yapıyorsunuz bölgede. Diyorsunuz ki arkadaşlar ciddi ihtiyacımız var. Bir tane hastamız çok kötü durumda. Biliyoruz ki bu bölgede korona hastası olup iyileşenler var. Haydi bize yardım edin. Bunun gibi olabilir. Veya kan arıyorsunuz. Hastanedesiniz. Hemen haritanıza bakıyorsunuz. Hastanenin bir yerlerinde 0 RH negatif sağlık kanı olan insanlar var. Nokta atış, adamdan rica minnet. Belki sonuca ulaşma olasılığınız yükselebilir. Dünya bence aplikasyonlar, yani cep telefonu uygulamalarının daha net, daha spesifik konularda haritalar yapması yoluna doğru gidecek bundan sonra. Bu konuda isteğimizin dışında da ne derler, sınıflandırılabileceğiz, kategorize edilebileceğiz. Örneğin söyleniyor, yani bakıyoruz çalışmalar varmış. Tuvalete gidiyorsunuz, idrarınızı test ediyor. Sıklıkla idrarınızı test eden tuvalet. Böylelikle kanınızdaki eksiklik, fazlalık, kanla, işte idrarla bulunabilecek rahatsızlıklar hepsini tespit ediyor. Aynı şekilde büyük abdestinizin de testini yapacağını düşünün bunu. Veya günlük olarak, haftalık olarak işte evinizin bir bölümünde bulunan çeşitli bilgi toplama merkezlerine sinyali online olarak ileten test aletleri olabilir. Mesela haftada bir küçük parmağınızdan kan verirsiniz. Kan tahlili aktarılabilir. Ne bileyim işte nabzınızı ölçersiniz. Nabzınız aktarılabilir. İşte hepsini birlikte yapan aletler var biliyorsunuz artık. Çoğumuzun evinde de var. Tansiyonunuzu ölçüyor, nabzınızı ölçüyor. İşte şeker hastalarının yaptığı gibi küçük kendilerinin şekerini ölçen aletler var kandan. Bu tip aletlerle kişisel sağlık verilerinizin hepsini aktarabilirsiniz. İşte akıllı saatler yoluyla da olabilir bu. Çeşitli geliştirilebilir, şu anda bir sürü uygulaması var yani buna yakın. Bu bilgilerin belli merkeze aktarılması konusunda bunlar işte sizinle beraber hareket eden akıllı telefonlar olabilir, akıllı saatler olabilir. Bilgilerinizi sürekli aktarıldığını düşünün. Atıyorum bir yerdesiniz, bir parktasınız. İşte şeker hastasısınız. İlacınızı yanınıza almayı unutmuşsunuz. Hani acil bir durum.
Şeker ilacı öyle hemen her yerde bulunan bir şey değil. Mesire alanındasınız. Aplikasyon çalıştırarak benzer bir ilacı taşıma olasılığı olan kişilerin yakınınızda olup olmadığını görebileceksiniz. Sağlık personeline ulaşmak adına mesela normal şartlarda sağlık merkezleri zaten haritalarda işaretli de sağlık personelleri de haritalarda işaretli olsa mesela desek ki trafik kazası geçirdiniz. Aranızda doktor var mı sorusunun cevabını online arası olarak arasanız. Yani bir haritadan. Başka şeyler de olabilir. Yani şimdi aklıma bu çeşitlendirilebilir. Bunlar tabii yani işte aramızdaki doktor dinlendiği bir alanda, tatil anında gelip de size orada yardım etmek istemiyor olabilir mi? Belki de olabilir, bilmiyorum. İşte bu da özgürlüklerin kısıtlanması adına bir şey. Bunun etikliği tartışılabilir. Yani hasta olduğunu bilinmesini istemeyen bir kişi, sizin orada onun hasta olduğunu bilmeniz, yani onun noktasal olarak bilmeseniz bile biliyorsunuz. Yani bu navigasyon sistemleri, cep telefonu sinyalleri nokta atış da bilebiliyordur eminim ama bizim konum belirleme konularımızda işte 8-10 metre hassasiyetle biliyorlar. Yani bir kişi tahmin ediliyor. Ya şunlardan birisi şeker hastasıdır dersiniz ama hangisinin olduğunu bilemezsiniz. Ama yüksek sesle konuştuğunuzda duyulabilecek çaptaki bir yerde o hastaya ulaşma olasılığınız var. Burada da orada arkadaş bilinmek istemiyor olabilir. Bunu öteye de taşınabilir. Sağlıkla ilgili hep geliyoruz şu anda. Konu sağlık olduğu için ama suçla ilgili de var. İşte bunun filmleri de vardı bilirsiniz yani işte Tom Cruise oynuyordu bir tanesinde. Kadın cinayetleri, uzaklaştırma cezaları vesaire var. Kelepçe, akıllı kelepçe takıyorlar. İşte belli bir yere yaklaştığı zaman iki kişiye takılmış birbirine bu iki kelepçe yaklaştığında sinyal veriyor. Bunun haritalandırılması var yani illa birilerine değil. Adam suç işlemiş, tecavüzcü. Bu adam tecavüzcülerin haritası diye bir şey olsa. Abi bugün şu parkta çok tecavüzcü varmış, gitmeyelim oraya <laughs> dersiniz yani. Ya da katil, potansiyel tehlikeye doğru gidiyoruz yani uzak duralım bugün buradan der miyiz? Deriz. Bunlar, o adam o sinyali yaymak ister mi? Cep telefonuyla yaymak istemez zaten. Yani muhtemelen kaçak yollarını bulur. Bileklikle veya cep telefonu çözülecek bir şey değil ama bu sefer de şimdi iş bir boyut öteye gidiyor. Sağlık konusunda işte diğer konularda yardım etmek amaçlı insanlar belki gönüllü olarak cep telefonunda aplikasyonları, uygulamaları kurarlar, taşırlar. İşte bilekliklerini, kendi tahlillerini alırlar, yayınlarlar belki. Birçoğu da yapar. Sağlık hani düzgün olsun, bize de bir gün lazım olur diye ama bu suç konularında insanlar istemeyebilir bu sinyalleri yaymayı. İşte o zaman da çipler devreye girecek. Yani gelecekte herkesin istese de istemese de bir yerlerine takılmış Belki çocukken daha takılmış. Öyle tutup da derisini kaldırıp çıkarabileceği o diğer bir yerde değil yani. İçinde bir yerde bir çipi olacak. Bilgi merkezleri yükleyecekler. Diyecekler ki arkadaş bu adam geçen hafta hayatındaki ilk suçu işledi. Tahliye oldu ama böyle bir potansiyeli olduğunu gösterdi. İspatlanmış, mahkeme tarafından onaylanmış bir suçu var. Bunun sinyalini yaymaya başlayacak. Yani şöyle şimdi insanlardan bir yere işe gireceği zaman sabıka kaydı istiyorlar ya. Sabıka kaydımızı çipimizde taşıyacağız. Hastalıkları çipimizde taşıyacağız. İşte virüslerimizi çipimizde taşıyacağız. Potansiyel genetik rahatsızlıklarımızı çipimizde taşıyacağız. Özgeçmişimizi çipimizde taşıyacağız. Yani bizi arayan bulacak. Aramızda <laughs> işte meslek komik oluyor belki. Başka mesleklerde daha komik oluyor da. Aramızda mimar var mı? Hani acil bir proje çizilecek. Böyle bir şey olmaz ama aramızda doktor var mı? Konusu bu konunun iyi örneği. Başka örnekler de verilebilir. Bence bu çerçevede ilerleyecek bu korona virüsünden sonra hadiseler. Anlıyorum ki şimdi beni böyle çimenliklerin ortasında tek başıma kayıt yaptırmaya zorlayan, insanlardan kaçmaya zorlayan bu sosyal mesafe meselesi bundan sonra insan hayatının tüm alanlarına girecek. Sosyal hayatımıza da girecek, iş hayatımıza da girecek, sağlık sisteminin içine de girecek, tasarımlara girecek. Yani herkes bir şekilde yeni uygulamalarını, yeni işlerini kurarken bunu göz ardı etmeden hareket etmeye çalışacak. Şimdi bir anda bu sosyal mesafe ve sokağa çıkma, karantina hadiseleri vuku bulduktan sonra buna hazırlıklı olmayan herkes gerçekten kötü yakalandı. İşte online satış sistemlerini şimdiye kadar çoktan oturtturmuş marketler coştu gitti. Örneğini biliyorsunuz yani işte Amazon uçtu. Yani 24 milyar dolar servetine servet katmış Amazon'un sahibi bu dönemde. Yani herkes eksiye giderken o müthiş bir çıkış yakaladı. Neden? Hazırdı buna. Bunun için çalışmıştı. Sistemi buna uygundu. Ama İngiltere'deki bazı marketler bunun için hazır değildiler. Hazır olmadıkları için de çuvalladılar resmen. Şu anda online sipariş vermeye kalksanız bir aydan önce getiremeyen marketler var. Türkiye'deki marketlerden hazır olanlar var. Ben biliyorum yerel marketlerden de var. Ülke genelindeki ulusal marketler zincirlerinden de var. Online alışveriş yaptığınızda paketinizi adresinize göndermek konusunda hiç sıkıntı çekmeden buna hazırlanmışlar yani. Buna hazırlanmışlar derken geleceğin buraya evrileceğini tahmin etmişler ve sistemlerini buna göre kurmuşlar. Bu çok doğru bir yaklaşım.
Ve bu sayede de şu anda satışları belki de hiç durmaksızın devam ediyor insanların. İngiltere'de mesela şu anda ben kardeşim restoranımda yemeğimi yapar satarım. Ben öyle evlere servisle mervisle uğraşamam diyen restoranlar full kapadı. Ama paket servis sistemlerine dahil olmuş, yani Türkiye'deki yemek sepeti gibi sistemlere dahil olmuş restoranlar o bölümlerini açık tutarak neredeyse eskisinin 2 katı 3 katı belki de iş yapıyorlar. Dolayısıyla da bu sisteme hazır olmuş olduklarının meyvelerini topluyorlar. Türkiye'de hiç çok fazla yaygın değil işte bu kargo şirketlerinden, kurye şirketlerinden hepimiz rahatsızızdır. İşte birkaç tane yeni denemesi var. Nasıl söyleyeyim? Evlere paket servisi yapan yerlerin paketlerini alıp evlere teslim etmek ve bu sayede de işte buradan da bir nakliye ücreti kazanmak gibi bir iş olanağı var. Türkiye'de çok yaygın değil. Ama burada bu çok yaygın ve birçok kişi bunu ek iş olarak yapıyor. Yani şöyle söyleyeyim, restoran kendisi paket servisi yapacak eleman ve araç bulundurmuyor. Bir sisteme dahil oluyor. Orada onlara da belli bir ücret ödeyerek diyor ki kardeşim o sistem üzerinden onlara yemek siparişi geldiğinde o sistem de yemek sepeti gibi çalışıyor yani aslına bakarsanız. Oradan yemeğinizi, restoranınızı seçiyorsunuz. O kargo şirketi gibi onun elemanları o civarlarda dolaşıyor. Bu ilgili restoranın yemeklerini alıp size getiriyorlar. Onlar da ücretlerini sizden değil lokantadan alıyorlar. Zaten siz de yemeğinizin içinde onun parasını ödemiş oluyorsunuz. Deliveroo var İngiltere'de. Uber Eats var. Şimdi Uber'in aslında Uber taksinin yemek versiyonu. Aynı şirket zaten. Dolayısıyla buna hazırlanmış olan bütün restoranlar, lokantalar hepsi iş yapmaya devam ediyorlar. Diğerleri full kapadı. Açılmaları yasak. Buradakine hazır olmak önemliydi. Hazır olanlar kazandı. Çok konuyu yaymış olabilirim, inşallah toplayabilirim. Ama şunu söyleyeyim. Gelecekte online uygulamalar, insanların yüz yüze gelmesini gerektirmeyen uygulamalar çok daha revaçta olacak. Böyle uygulamalara yatırım yapanlar ve daha önceden yapmış olanlar kazanacaklar. Bu konuda fikirler yürütüp, fikirler geliştirip insanların ihtiyaçlarının haritasını çıkarmak ki bu var. İnsanların hastalıklarının haritasını çıkarmak kısmen var, gelişecek artık mecburen. İnsanların mesleki bilgilerinin haritasını çıkarmak, insanların suç bilgilerinin haritasını çıkarmak, bunların hepsi gelecekteki iş kollarından bazıları. Sanırım dünya buralara doğru evrilecek. Arkadaşlar biraz rüzgarlı oldu. Böyle gezinti yaparak bir kayıt yapmaya çalıştım. Umarım sağlıklı olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Uyarıları açınız ki yeni videolardan haberdar olunuz. Yorum yapmayı, bana mesaj atmayı ihmal etmeyin. İstediğiniz konular varsa onlarla da videolar çekerim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.